Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm sorular ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde artık çok farklı boyutlar bizlerle olacak. Çağla yaşadığı bunalımda kendini Mert'in yanında bulacaktır ve sürekli onun yanına gidecektir. Ozan'ın Esra'nın başından hiç ayrılmaması da ayrıca Çağla'yı derinden etkileyecek ve Çağla kendini kurtarmak için bir yol arayacaktır. Bu noktada Mert'ten yardım isteyecek ama hiçbir şekilde Çağla kendini kurtaramayacaktır. Çünkü Esra verdiği yaşam mücadelesinden sonra Çağla'nın sonunu getirmek için elinden geleni yapacak ve artık Çağla'yı oldukça zorlu süreçler bekliyor olacaktır. Ayrıca Çağla asla Ozan'dan boşanmayacak. Bu yolda çok çaba sarf edecek. Esra Çağla'ya haddini Ozan ile birlikte olarak gösterecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.